Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte lokanta usulü evde İskender hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Doğrama tahtamın üzerine altı yüz gram dana sırt etini aldım ve bu şekilde ince ince doğruyorum. Olabildiğince ince doğrayalım. Daha sonra doğramış olduğum ince dilimli etlerimi bir kasenin içerisine ekledim. Bir tane kuru soğanı suyunu çıkarıp içerisine ekledim. Bir diş sarımsak rendeliyorum. Yarım çay bardağı sütü üzerine ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber. Ekledikten sonra hepsini şöyle bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra kasemin üzerine streç filmle kaplayıp buzdolabımın alt kısmında beş saat dinlendiriyorum. İskenderimiz için bir sos hazırlıyorum. Robotumun haznesine üç tane kabuğu soyulmuş domatesi aldım ve bu şekilde robotta çektim. Geniş tavamın içerisine yüz elli gram tereyağımı aldım. Tereyağı eridikten sonra üç tepeleme yemek kaşığı domates salçasını ekledim. Salçaların kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavurdum. Salçamızın kokusu çıktıktan sonra rondoda çekmiş olduğumuz domatesi üzerine ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra tuzunu ve baharatlarını ekleyeceğim. Çok az miktarda tuz, kaşığın ucuyla karabiber, pul biber ekledim. Daha sonra içerisine bir diş sarımsak rendeliyorum. Bu esnada dikkatli olun. Sos sağa sola sıçrayabilir. Hemen karıştırıp ağzını kapatalım. Kapağı kapalı şekilde beş dakika pişiriyorum. beş dakikadan sonra açtım. Şöyle bir karıştırdım. Kenarda iki su bardağı suyu ısıttım. İlk etapta suyun yarısını ilave ettim. Daha sonra geriye kalanını ilave ettim ve şöyle bir karıştırıyorum. Tavanın kapağını kapattım. üç dakika kadar daha pişirdim. Daha sonra onu ocaktan aldım. Şimdi pidelerimi hazırlıyorum. Daha sonra etimi pişirmeye başlayacağım. Pidelerimi de bu şekilde doğradım. Tırnak pide kullandım. Servis edeceğim tabağıma pidemi alıyorum. Servis tabağım kenarda hazır dursun. Marine etmiş olduğum etleri bir süzgeçten geçiriyorum. İçerisinde kalan süt alt kısmına geçsin diye. Şimdi tavamın içerisine dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldım ve ısındıktan sonra içerisine etlerimi bu şekilde ilave ediyorum. Daha sonra maşa ile arkalı önlü güzelce pişiriyorum.
Ben diğer etlerimi eklemeden zaten öbür etlerin diğer taraflarını çevirdim. Kenarlarına ve yanlarına biber ekliyorum. Bu malzemelerden tam dört porsiyon İskenderimiz oldu. Etimizi şöyle güzelce karıştırıyorum. Arkalı önlü çevirdim. Kapağını kapattım. Bu şekilde etlerim lokum gibi olana kadar pişiriyorum. Etimizi de çok fazla kurutmayalım. Evet, ocağımı artık kapatıyorum. Etlerimiz ve biberlerimiz oldu. Pidelerimin üzerine hazırlamış olduğum sostan küçük bir kepçe ile gezdiriyorum. Bu sosu ve İskender'i ben sürekli yapıyorum. İnanın o kadar lezzetli, o kadar güzel. Şimdi etlerimi üzerine bu şekilde yerleştiriyorum. Mutlaka ama mutlaka deneyin. O kadar lezzetli. Sürekli yapıyorum ben. Etlerimi güzelce yerleştirdikten sonra kenar kısımlarına da biberlerimi yerleştireceğim. Evet, biberlerimi de yerleştirdim. Şimdi domateslerimi de ekledim. Üzerine yeniden hazırlamış olduğum sostan ekliyorum. Kenar kısmına da yoğurt ekleyeceğim. Evet, yoğurtlarımı da ekledim. Üzerine tereyağı gezdiriyorum. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.